Herkese merhaba, ben Doğa. Bugün size SketchUp'ta kullanabileceğiniz, işinizi kolaylaştıracak beş farklı yöntem anlatacağım. Başka bir bu tarz bir video isterseniz yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu yöntemlerden birincisi, kısa yolları kullanın ve ihtiyacınız olan yerde özel kısa yollar oluşturun. Mesela R dikdörtgen için, L çizgi için, C çember ve daire için ve buna benzer bir sürü standart kısa yol var SketchUp'ta. Ama bazı kendi ekleyeceğiniz kısa yollar işlemlerinizi daha da hızlandıracaktır. Kendi kısa yolunuzu oluşturmak için de Window, Preferences, Shortcuts'a gidin ve istediğiniz özellik için kısa yol ekleyin. Şimdi size göstereceğim şeyi ben SketchUp'ın resmi YouTube kanalından öğrendim. Burada modelin kalanını göster gizli özelliği için kısa yol atıyoruz. Bu özelliğe kısa yol tanımlamak o grup haricindekileri gizlememizi sağlıyor. Bu özellikle kalabalık modellerde çok faydalı oldu benim için. Ama her modelde de işe yarayacak bir tarafı vardır. Mesela konut projeniz var. Orada sadece kirişleri görmek istiyorsunuz. O zaman bu özelliği kullanabilirsiniz. Ya da bir elemana odaklanmak isterseniz de bu özelliği kullanabilirsiniz. İkinci yöntem, yüzeylerde çeşitli malzemeler denedikçe bu malzemeler modelinizde birikiyor. Bu yüzden malzemeleri modelde düzenli olarak temizlemeniz bilgisayarınız için daha iyi olur. Gereksiz malzemeleri orada tutmayın. Diğer bir yöntem, grubun dışında yaptığınız bir çizimde çizimi seçip kontrol C yapın. Sonra gruba çift tıkladıktan sonra Edit, Paste in Place yapın. Böylece grubun içinde çizmemiş olsanız bile dışarıda yaptığınız çizimi grubun içinde aynı yere yapıştırabilirsiniz ve push pull yapabilirsiniz. Diğer bir yöntem, seçime öge eklerken veya öge çıkartırken genelde Shift tuşunu basılı tutuyoruz. Ama bu yöntemde bazı hatalar olabiliyor. İstemediğimiz şeyleri seçebiliyoruz. Bu durumu engellemek için de seçime yalnızca ekleme yapmak istediğinizde kontrole basılı tutabilirsiniz ve seçimden yalnızca ögeleri çıkarmak istediğinizde Shift ve kontrole basılı tutup bu tuş kombinasyonuyla da çıkarmayı yapabilirsiniz. Otomatik kaydetme yedekleme dakikasını değiştirin. Çünkü eğer çok sık kaydetmesini ayarlarsanız, mesela dakikada bir, bu bilgisayarınızı yavaşlatacaktır. Bu özelliği kapatmayın çünkü SketchUp çöktüğünde işinize yarayacak, bütün verileriniz gitmeyecektir. Ama ne kadar sık kaydedecek olursa bilgisayarınız o kadar yavaşlar. Bu video için önerilerim bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer yine bu tarz bilgiler paylaşmamı isterseniz lütfen videoyu beğenin ve yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz.